Çocuğu eğer odaya yalnız başına bırakıp enerjiyi aldı, hareketleri belki icra et, ışık olabilir. Çocuğun beyni aslında hazır olur. Sesimizle anlatmaktır. Ama neye elverişli? O zaman anne güvenle ayrılıp tekrar yanına gelecektir.
Bebekler, çocuklar neden uykuya dalamaz, düzenli uyuyamaz?
Çocuğun bedeni aslında gün içinde yorulmuştur. Bebeklerde diyelim hani emerken bile yorulur bakın. İşte bu yorulduğu zaman belki ne yapacağını bilemez, uykuya kendini geçiremez. O zaman bir huzursuzluk yaşar. İşte biz buna eğer doğru yönlendirmeyip çocuğu belki o kısımda baş başa bırakıp ve çocuk da çözüm bulamazsa, işin içinden çıkamazsa haliyle uykuya dalmak istemeyebilir, direnmeye başlayabilir. Uykusunun gelme zamanı çok çok önemlidir bakın. Uykuya dalmak istememenin sebebi vücudun sinyallerini, vücudun uyku ihtiyacını doğru algılayıp doğru çözümü üretmemek de olabilir. Çocuğun aslında o anda uyumak istememesinden kaynaklı da olabilir. Uykuya dalamamanın altında yatan duyusal sebepler de olabilir. O yüzden önce çocuğun vücudunun neye ihtiyacı var onu doğru olarak anlamak önemlidir.
Gece uyanmasın, anne babasını uyandırmasın diye gündüz çocuğu uyanık tutmaya çalışmak doğru bir davranış mıdır?
Aslında bununla tam anlamıyla ilişkisi yoktur da diyebiliriz. Aynı zamanda ilişkilidir de diyebiliriz. Şöyle bir durum var. Şimdi sekizde dokuzda uyanan bir çocuğu ele alalım. Öğlen on iki bir gibi bu çocuğun uykusu gelecek. Aman gece uyusun deyip o saatte eğer biz bunu uyutmazsak yorgunluğu, agresifliği, sinirlilik, öfkelik, bir oyuna odaklanamama, dikkat problemleri, bakın birçok şeyi tetikledik. Huysuz bir çocuk oldu. E bu sefer ne oldu? Saat belki altı yedi gibi geldi uykusu. E o saatte yatarsa bu sefer gece uykusu hakikaten sekteye uğrayacak. Çocuğun bedeninin uyku saatini, uyku düzeni belirlememiz gerekiyor. Çocuk evet sekizde dokuzda uyandı diyelim. Saat on iki bir gibi öğle uykusuna yattı. Bakın bir vücudunu dinlendirdi. iki üç gibi kalktı ve artık dinç bir şekilde güne başladı diyelim biz. Bu çocuk haliyle günün geri kalan saatinde alması gereken enerjiyi aldı, hareketleri belki icra etti, yaptı, oynadı derken bu sefer uykusu ne zaman geldi? Ortalama dokuz on gibi geldi diyelim. Eğer ortamdaki hareketlilik çok fazlaysa e, o çocuk uykuya dalmakta güçlük çekecektir. Bizim de bu dönemde yapmamız gereken şey aslında uyutmamaktan ziyade gece olduğu zaman o günün enerjisini, etkinliklerini biraz gittikçe kısarak aslında ilerletmek. Işık olabilir, sesimiz olabilir, uyaran fazlalığı bile olabilir. Amaç burada şeydi, uyutmamaktan ziyade etkinlikleri biraz sakinleştirerek çocuğun bedenini uykuya hazırlamaktır.
Giydim pijamayı, yastığa koydum başımı. Sağa döndüm olmadı, sola döndüm olmadı. Evi dolaştım gelmedi. Uyku nereye gitmiş ki? Ağladım, bağırdım, annemi çağırdım. Sonrasını hatırlamadım. Baktım ki gün aydın olmuş. Ama bir de anneme sorun sabah nasıl olmuş. Çocuğumun uykuya hazırlanması için neler yapabilirim?
Evet, aslında biz buna uyku rutini diyoruz. Çocuğun beyninin uyku saatinin geldiğini alışması anlamına geliyor. Bu nedir? Önce pijamalarını giyer, dişini fırçalar, bir kitap okursunuz. Bakın ne oldu, akşam uykusu geliyor galiba deyip çocuğun beyni aslında hazır olur. Bunun için belli saatler vardır. Eğer dokuzda yatacak bir çocuk için biz bunu saat sekiz gibi başlatın deriz ki çocuk aslında aa, uyku saati geliyor diye otomatik olarak ona hazır hale gelsin. Bu uyku rutinini kimi çocuk ister, kimi çocuk ise istemez. Çünkü bu saatlerde pijama giyildiği zaman eyvah uyku geliyor deyip daha çok sinirli olur. Yapmak istemez, kaçar, kovalanmak ister. Aslında daha oyun bitmedi, biraz daha benimle ilgilen mesajıdır bu. Bizim yapmamız gereken burada nedir? Şimdi ona bakacağız. Eğer çocuğun beden yorgunluğu gerçekleşip beyin yorgunluğu, yani yeteri kadar uyaran almadıysa aslında çocuğun bedeni halsizdir ama sürekli bir şey yapmak ister, beynini uykuya geçiremez. Eğer biz bir çocuğun algılarla, etkinliklerle beynini yorduysak vücudu hareket etmek ister çünkü ihtiyacını gerçekleştirmemiştir, yorgundur. Bu sefer hani yalpalayarak yürür, çarpar, eder, uykusu geldi ama doğru cevabı alamadı deriz. Bizim yapmamız gereken, yine buraya döneceğim, bedensel olarak yorgunluğunu ve beyinsel olarak yorgunluğunun böyle o eşite yakın düzeye gelmesini sağlamak. İkisi eşitlendiği zaman zaten çocuk vücudu artık uyku zamanı, artık dinlenme zamanı sinyalini verecektir. Bunları okumamız önemlidir. Bu sinyali aldıktan sonra aslında biz uyku rutinine çaktırmadan başlamamız önemlidir.
Anne baba olarak uyku rutinini kolaylaştırmak için ninni ve masal bilmeli miyiz? Çocuğumu rahatlatmak için başka neler yapabilirim?
Burada şöyle bir durum var. Çocuğu eğer odaya yalnız başına bırakıp uyku saati artık uyuman gerek demiyorsak ve birlikte uyumlanarak, bakın biz çocuğun beynini nasıl bir mutlulukla, nasıl zamanı paylaşarak aslında uykuya hazırlıyoruz. Öteki türlü yalnız kalmanın verdiği bir korkuyla, stresle, sıkıntıyla belki uykuya dalacak. Çünkü bilecek ki uyku saati geldiğinde ebeveynim yanımda olmuyor, yalnızım deyip korkuyla karışık bir strese girecek çocuk. Amacımız burada, bak uykuya dalarken bile birlikteyiz. Sesimle, bedenimle, aslında ben seninle beraberim. Işığı kısabiliriz. Kısık tonda bir müzik olabilir belki burada. Ya da bizim hikayelerimizde sesimizi yumuşatmamız olabilir. Daha canlı canlı bir şeyler anlatmak yerine bu saatte biraz daha böyle ses tonumuzu düşürerek anlatabiliriz. Burada bir hikaye kitabı okumak da diyen ailelerimiz var ama ben burada açıkçası önerim Bir masal anlatmanız olabilir ya da sabah okuduğu, sonunu bildiği bir hikayeyi ona sesimizle anlatmaktır. Bakın bu ne anlama gelir? Çocuk gözlerini kapadı ve biz ona bir masal anlattık. Anlattığımız masalı aslında sabah dinlemişti. Şimdi kedi ormana gidiyordu, şu oluyordu, bu oluyordu. Ve bakın ne yaptık biz aslında? Yetişkinler uykuya dalmadan önce planlar yaparlar ya da geçmişi düşünürler. Ya şunu yaptım da işte yarın da bunu yapayım. Biz plan yapıyoruz ama çocuğun daha hatıraları, hafızası o planları yapmaya belki elverişli değil. Ama neye elverişli? Sabah okuduğu hikayeyi hatırlamaya elverişli. Kedi ormana gitti, sonra bunu yaptı, şunu yaptı derken aslında bir zihin yolculuğuna çıkıyor. Bunu beraberce yapabiliriz. Ya da bildiğimiz dualar varsa bakın o da çok kıymetlidir. Dualarımızı, isteklerimizi orada dile getirebiliriz. Burada beraber bir zaman paylaşımıdır bu. Yani konuşarak, onu dinleyerek ve onunla tatlı bir iletişim kurarak aslında uykuya geçirebiliriz.
Bebeklik döneminden itibaren aynı odada ve aynı yatakta uyuma konusunda nasıl bir planlama yapmalıyım?
Bu çok tartışılan bir sorudur aslında. Çocuk erkenden bireyselleşsin diye erkenden odasını ayırmalı mıyız denilen bir durumdur. Şimdi çocuğu karanlık, e, ne yapacağını bilemeyen e, bir ortamda yalnız bırakmasını aslında önerilmiyor ilk zamanlarda. Çocuğun ihtiyaçlarının zamanında karşılanması önemliyse ilk zamanda en kısa sürede ona ulaşabileceğimiz yakınlıkta olmalı. Ebeveyn yanında bir yatak olabilir belki bu. Çünkü çocuğun karnı acıkacak, ağlayacak ve anne emzirmek için belki kucağına alacak bu yavruyu. Açlığını giderecek, belki vücut teması isteyecek. Orada onun rahatlaması sağlanacak aslında çocuğun. Çocuk diyecek ki dünya güvenli bir yer. Karnım acıktı, bak annem yanımda doyurdu beni. Kucağa alınmak istedim çünkü sıkıldım, dönemedim. Hep sırt üstü yattığı için yavru belki hakikaten sıkılmış olacak orada. E, ne oldu? Annenin desteğiyle biraz pozisyon değiştirdi. İsteklerine, ihtiyaçlarına zamanında ulaştık. Çocuğun aslında uykuyu bir sıkıntı unsuru görmemesi adına yakın olmaması bizim için çok çok önemlidir ilk zamanlarda. İlerleyen zamanda bakın aidiyet gelişmeye başladıktan sonra çocuklarda zaten benim yatağım algısı gelişecektir. Önce yatağını benimseyecek, ilerleyen zamanda belki odasına geçecektir. Bunu yine e, çocuğun hazır bulunduğu zaman, o bağını güvenle ayrılmaya hazır hissettiği zamanda yapılması çok önemlidir işte. Çocuktan çocuğa değişebilir. Gerekirse bu konuda bir uzman desteği de alınabilir ya da birlikte bu süreç yönetilebilir. Ne olacak? Yeni bir odaya geçmek istediniz belki. E, ebeveynle, yani anneyle olabilir, bu babayla da olabilir. Onunla beraber yeni odaya, yeni yatağa alışabilir. Burada amaç zaten o bağı koparmadan farklı ortama alıştırdım bakın. İlerleyen zamanda eğer çocuk kesintisiz bir uykuya geçtiyse o zaman anne güvenle ayrılıp tekrar yanına gelecektir. Çocuğu burada güvenle alıştırmak bizim için çok çok önemli bir noktadır.
Çocuğum uyumakta güçlük çekiyor. Yatağına yatırıp beklemeli miyim? Sallamak doğru bir çözüm müdür?
Her çocuğun uykuya dalış ihtiyacı farklıdır. Eğer çocuk, hani biz buna vestibüler uyaran diyoruz. Bu denge uyaranıdır. Aslında bizim iç kulağımızda yer alır ve orası gün içinde uyaran almak ister. Aa bakın bu hareket neydi? Anne karnındaki hareketti aslında. Anne karnı nasıl huzurlu ve güvenliydi o amniyon sıvısında bebeğin hareketlerini düşünecek olursak. Yine doğduğu zaman da hafif hareketlerle bakın. Aşırı hareket olmadan onu sağlamak belki gerekli olabilir. Hafif hafif salladınız, baktınız bebek huzurlu. Aa güvendeyim, annemin veya babamın kalbi, ritmi, bir şey hissettim ben burada, rahatladım. Bakın o ten temasıyla, sıcaklığıyla belki uykuya dalması daha kolay olacaktır. Tam uykusu gelmemiş bir çocuğu yatağa yatırmayın deriz. Sinyalleri bekleyin. Bebek belki hareketlendi, yüzünü sürtmeye başladı. Aa sinyal geldi ya da esnemeye başladı, gözleri dalmaya başladı. Bunlar ufak sinyallerdir. O zaman dinlenmeye ihtiyacı var deyip ona göre yatağa doğru yavaş yavaş gidip o güvenli bağı sağlayarak yatağa bırakmak belki önemlidir. Uykuya dalana kadar eğer tercihi çocuğun hemen dalıyorsa ayrılabilirsiniz. Ama hayır, sizin varlığınızı istiyorsa ona sizi kaybetme korkusunu vermeyecek yakınlıkta bulunun. Çünkü ya giderse ya giderse diye çocuk gözünü belki kırpmayacak. O yüzden gitmeyeceğinizi anlaması gerekiyor ilk etapta ki o güvenli bağ kurulsun. Sonrasında zaten yavaş yavaş çıkmalara da başlayacaksınız.